Arkadaşlar merhaba, yeni video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber abone binası yapacağız. E, yapmayı düşündüğüm şey üç katlı bir şey olacak. E, yapamazsam iki katlı yaparım diyeceğim ama fenerim açıldı. En son Lego Uzmanı ile burada yarış yapıyorduk. Bitiremedik. Çünkü balansı gitti. Buna bak, sorgulamayın. Sıkıldım diye yaptım. Şimdi ilk önce güzel bir yer bulalım. Temiz, sakin, şirin. Buralar çok dolu. Burası iyi gibi duruyor, değil mi? Burası bence uygun. <clears throat> Şimdi kuvarsla mı yapsam, konkretle mi yapsam? Bence kuvarsla yapayım. Sanki göremiyorum, çok parlak değil. Tamamdır. Bir de şöyle siyah bir çatı yapalım. O da bundan olsun. Siz de videoya like atarsanız çok sevinirim. Yapı yaparken çok konuşmuyorum. Onu söyleyeyim. Ya arada sırada konuşacağım tabii ki de. İsimleri yazarken de konuşacağım. O zaman ben yapmaya başlıyorum. İlk önce kaça kaç yapacağım onu düşüneyim. Şöyle gitsem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört olsun. on beşten çıkalım. Bir de on altıdan çıkalım. Şöyle yapalım. İlk önce bir çerçevesini yapacağım evin. <clears throat> Üzgünüm. Şöyle yapalım. Bu kadar yeter bence. Sonra ikinci kata geçeriz. İkinci kat birazcık içeride olacak. Birazcık içeriye alacağım. Heh, bu arada alıntı yapıyorum Lego uzmanından.
Onun da kanalının linkini bırakırım açıklamaya. Onun kanalına da abone olursanız sevinirim. Şimdi kaç gidelim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. yediden çıkacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediden çık. Kaç çıkmışım? bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Okey. Bu arada yorum eksik çıkmışım. Yorumlarda böyle cam olsun cam olmasın diye önerilerinizi de yazabilirsiniz. Ya da sonraki video ne yapayım onun da önerilerini verebilirsiniz. Mesela şey de diyebilirsiniz. Şu sunucuda şunu oyna diye. Bir, iki, şöyle gideyim direkt. Buradan direkt bunu koydum. Buradan getirdim. Bence cam koymamak daha mantıklı olur gibi geliyor. <clears throat> Bu arada sesim kısık, üzgünüm. Ben burayı bu arada hızlandırırım. Ya da keserim. Hatta ben şöyle çerçevesini bitireyim. O ikinci kat ve üçüncü katı ayarlayayım. Keseyim ben. Çünkü yoksa olmaz. <clears throat> Şuradan yaparız şeyi. Şöyle. Şöyle yapalım. Şimdi çatı gez çatı gibi gözükmesi için derin kaynak taşından da alacağım. Bu neymiş? Derin taş mı? Derin kaynak taşı değil miydi o? Neyse. Şöyle gitsin.
Bu arada abone, abonelikleri gösteri açık olmayanları yazmayacağım. Çünkü bilmiyorum. Şu anda bildiklerimi yazacağım. Mesela aboneyim diyenleri yorumlarda onları da yazarım. Bu arada seçilenleri de üst kata koyacağım. Mesela arka arkaya iki hafta boyunca seçilenleri ya da en çok yorumu, en çok like e, ya da ne kadar izlediğine, videoları hepsini izlediğine göre de yapacağım. <clears throat> En üst kata da üye. Şöyle koyalım. İçeriden yapmıştım ya. Ay, geri kır. Keşke böyle olsa. Şimdi ne yapmışım ben? Böyle çıkmışım. Böyle biraz kötü duruyor. Şuralara da çıkayım. Kaç çıkmışım? Bir, iki, üç, dört. Ya bence oldu. Bence burayı biraz daha çıkabiliriz ama şöyle iki blok.
Ben burayı direkt kapatmaya başlayayım. Orada az çıkmışız mesela. Bu yüzden öyle dedim. <clears throat> Hatta şimdi iki kat yapalım. Böyle bitsin. Hatta bence yapmam kısa sürecek. Yani sürebilir. Kesmesem mi diye düşünüyorum. Çok uzun gelirse keserim. Şöyle bir blok kısaltayım şurayı. Bir tek alt kısaltmayacağım. Bir kötü mü durdu diye düşünüyorum da yok. Şimdi bir şey denesem mi diye düşünüyorum da vazgeçtim. Şöyle yapayım burayı. Üst böyle çok kötü duruyor bu arada. Ben burayı kırarım. Camla koyarım. Bir blok kalsın. Şöyle rahat olsun. Bu arada video böyle bir yirmi yirmi beş dakikayı geçerse bölerim. Keserim daha doğrusu.
Kaç bırakmışım? iki. Otomatik ışığı kapattı. Işık da full. Tamam, bence böyle iyi oldu. Şimdi şöyle bunları ekleyelim. Nasıl yapsak? Ben Bedwars'çı değilim. <laughs> Hızlı koyamadım. Şimdi söyleyeyim. Ben Bedwars'çıydım, hızlı koyarım. Ama düşerim. Böyle giderse keseceğim gibi duruyor bu arada. Bu arada eğer videoya yirmi beş like üstü gelirse kullandığım modları göstereceğim.
Minecraft Bedrock oynuyorsanız indirebilirsiniz kullandıklarımı. Çatıyı kapat. Kapattık. Okey. Şimdi burası nasıl olacak? İsterseniz ben şurayı bir tasarımını bitireyim. Ben burayı devam ettiririm. Evet, ettiririm. O zaman şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar, buraları kestim. Üst katı bitirdim. Camları koydum. Üst kata geçiş yaptım. Çatıyı bitirdim. Onun dışında pek bir şey yapmadım. Yeri kaplıyorum şu anda. Ondan sonra da isimleri yazmaya başlayacağız. Bu arada e, üst kata seçilenleri yapmaktan vazgeçtim. Böyle daha fazla abone geldikçe, onunla böyle iki üç abone geldikçe shorts olarak atarım. Üst kata da geçeceğiz. Ya üst kata ellemeyeceğim. Üst kata eğer aboneler yeterse, yetmezse alt kata yapacağım. Şöyle şunları da koyalım.
Bence video kısa sürecek bu arada. Böyle bir yirmi dakikalık yirmi dakika olmaz gibi geliyor. Burada çimenlerde birleşme buldum. Bak şurası. Şu noktayı yeni keşfediyorum. Şu dört noktayı. Yalan olmasın. iki ya da üç yıldır Minecraft oynuyorum. Ama bunu daha yeni fark ettim. Siz buraya ekranı basılı tutarak hızlandırırsınız. Çünkü birazcık yavaş koyuyorum. Yani bir telefona göre çok da yavaş koymuyorum ama tamam. Burası bitti. Son olarak kapı. Kapı seçelim. Kapımız yeşil kapı olsun. Severiz. Neden ses gelmiyor? Sesler kapalı oynuyorum sesim gelsin diye. Yoksa kapı sesinden sesim duyulmuyor. Önceki videolardan hatırlarsınız zaten. İzlediyseniz hatırlarsınız. Şimdi böyle alanımız hazır. Işık taşlarında da arada boşluk varmış. Şimdi fark ediyorum yine. Aynen oluyormuş.
Şimdi şunu atalım. Gözükmesi için ne renk tabela alalım? Beyaz hiç gözükmez. Pembe belki ama bence en iyisi turuncu olur. Hatta buraya koyabiliyormuşuz. O zaman ilk abonemizle başlayalım. İlk abonemiz, bir dakika. Bakmam lazım. Ya da dur, tabelaları koyayım. Hatırladıklarımdan başlıyorum. Legozmoni. Düz insan. Sonra sonra hı. Ee, devam ettirelim. Şimdi arkadaşlar sizi ya da bekletmeyin, ben burayı keseyim. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Legozmani var, W var, Başak var, açık var, adam var, açık var, düz insan var. Evet, bunlar var. Burası boş kalmış, neyse. Yani açık olanları yazdım. Ha, bir dakika, bunu yazmayı unuttum.
Tamam. Ya şimdilik bunlar var. Abone oldum diyenleri yazarım. O zaman çıkalım binamızdan. Hatta şöyle güzel olsun diye çatıya oturalım. Tamamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.